Sevgili gençler, biz e, bunun yanında ihracatta hazırlık aşamasından pazarlamaya, tasarımdan küresel firmalara tedarikçi olmaya, e-ihracattan yurt dışı fuar katılımlarına, yurt dışı dağıtım kanalları oluşturma, yurt dışında mağaza depo açma e, ve dağıtım zincirleri oluşturma gibi alanlarda ve markalaşma alanlarında çok önemli destekler sağlıyoruz. Firmalarımız için Turquality programı hem markalaşma hem kurumsallaşma ve profesyonel çalışma anlamında muhteşem bir program. Genç girişimcilerimizin de çalışmalarını şirketleşme halinde yapmaları önem taşıyor. Bu şirketleşmeyi yaptıkları takdirde bu bahsettiğimiz bütün desteklerden faydalanabileceklerini vurgulamak istiyorum. E-ihracat konusunda bakanlık olarak Türkiye E-İhracat Platformu hazırlığı içindeyiz. Yakın zamanda yazılım ve tasarımını bitirmiş olarak bütün ihracatçılarımızın inşallah istifadesine sunacağız. Burada çevrim içi pazar yerlerinde ülkemiz ürünlerinin, markalarının sergilenmesi, tanıtılması, yurt dışı pazarlara siparişler alınması gibi, teslimatlar gibi çok önemli e, faaliyetler yer alacak. E, yazılım, dijital oyun, blok zincir, yapay zeka başta olmak üzere bilişim sektörlerinde faaliyet gösteren firmalarımıza yönelik de spesifik destekler sağlıyoruz. Ve bakanlık olarak her sene düzenlediğimiz yirmi kadar tasarım yarışması organizasyonuna destekler veriyoruz. Ve bu yarışmalarda dereceye girenlerin yurt dışı eğitim masraflarını karşılıyoruz. İşte değerli arkadaşlar, bunun yanında dünyada iki yüz yetmiş kadar ticaret müşavirlerimiz, ticaret ataşelerimiz var. Onlar da gençlerimizin destekçileridir. Dünyanın dört bir yanında görev yapan bu ataşelerimiz ve müşavirlerimiz tam otuz sekiz binin üzerinde firmaya ulaşan kullanıcı sayısı ve on üzerinden dokuzluk memnuniyet oranıyla bizim müşavire danışın başlıklı e, uygulamamız, yani portal üzerinden müşavire danışın uygulamamızdan faydalanabiliyorlar. Bunu daha da geliştireceğiz. E, böylece müşavirlerimizin oldukları ülkelerde hangi konuda bilgi almak istiyorlarsa firmalar, pazar, ürün e, konularında e, ticari istihbari bilgiler alabilecekler. Bunun yanında e, O yurt dışı ülkelerde açılan ihaleler dış talepler bülteni adıyla iş dünyamızla paylaşılıyor ve ticaret müşavirlerimizle elektronik sohbetler başlığı altında sanal ortamda girişimcilerimizi, ihracatçılarımızı ticaret müşavirlerimizle buluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, e, burada tabii buraya ben bakan yardımcılarım, genel müdürlerimle beraber geldim. Özellikle e, ihracattan sorumlu bakan yardımcım, iç pazardan sorumlu bakan yardımcım, ihracat genel müdürüm ve diğer kurmaylarımızla beraberiz. Bu akşam vesilesiyle sıkıntıları olan ya da sorunları olan varsa e, bizlerle, onlarla memnuniyetle e, sorabilirsiniz, danışabilirsiniz. İşte biz gençlerimizin ihracat ailesine katılmasını dört gözle bekliyoruz. Türkiye'nin gelişmesi, kalkınması için üretim, yatırım, istihdam ve ihracatın artması için taş üstünde taş koyan ve faaliyet yapanları baş tacı ediyoruz. Her zaman onları gerçekten başımızın üstünde tutuyoruz. Sorunları olduklarında onlara çözüm bulmak için bakanlık olarak yedi yirmi dört bütün çalışma arkadaşlarımla beraber çalışıyoruz. Ben bu vesileyle Ticaret Bakanlığımızda görev yapmış tüm bakan arkadaşlarıma ve tüm e, bürokrasideki çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. MÜSİAD'ın kurucu başkanı Erol Yarar Bey'den başlayarak gelmiş geçmiş tüm başkanlarına, genel başkanlar, yönetim kurulu üyeleri, Anadolu başkanları, yurt dışı başkanları, yönetimleri ve çok kıymetli üyelerine, Genç MÜSİAD'ın kurucu başkanı ve görev yapmış tüm başkanlarına, gelmiş geçmiş tüm yönetim kurullarına ve tüm üyelerine e, şükranlarımı sunuyorum. E, hepsine bu değerli çalışmalar için e, şahsım ve hükümetimiz adına teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların daha da artmasını gönülden e, diliyorum. Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ülkemizin e, daha güçlü bir ekonomiye sahip olması, dünyada çok daha başarılı e, noktalara ulaşması hepimizin ortak arzusu. Allah'a şükürler olsun ki Türkiye artık ekonomisiyle, savunma politikalarıyla, dış politikasıyla, TİKA gibi, Türk Hava Yolları gibi, yurt dışı Türkler gibi e, yumuşak güç e, kurumlarıyla, güçlü sanayisiyle, dinamik özel sektörüyle dünyada önemli bir ülke. Biz şimdi e, kuzey ve güney, doğu batı tüm coğrafyayla ekonomik ilişkilerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Geçen hafta İslam ülkeleriyle yoğun çalışmalar yaptık. Cezayir, Mısır, Körfez ülkeleri, Azerbaycan, ve Ekvator Gine bakanlarını ağırladık. Biz oralara gittik. Bu hafta da batılı ülkelerle temasımız oldu. Dün Avrupa Birliği Komisyon Başkan Yardımcısıyla video konferans görüşmeleri yaptık. İnşallah teknik düzeyde çalışmalarımızı başlatıyoruz Eylül'de ve Brüksel'de de bakanlık düzeyinde ilk görüşmemizi yapacağız. Dünyanın her tarafına gitmekten büyük bir e, heyecanla, coşkuyla biz dünyanın her tarafına gitmeye e, gayret ediyoruz. E, şunu memnuniyetle ifade etmek istiyorum. bin dokuz yüz doksanlarda MÜSİAD'da görev yaptığımda şöyle bir söz vardı. Biliyor musunuz derlerdi. E, şu anda dünyada yetmiş bin kadar Japon uçaklarda seyahat ediyorlar. İşte dünya pazarlarına açılıyorlar diye. Ama Allah'a şükürler olsun ki artık günümüzde de e, yüz binden fazla Türk girişimcileri aynı anda dünya pazarlarına açılıyorlar ve e, birçok sektörde dünyada ilk üç, ilk beş, ilk onun içinde olan birçok sanayilerimiz ve ürünlerimiz var. Bu da çok büyük bir başarı. Ama durmak yok, yola devam ve daha çok koşmaya devam diyoruz. Genç MÜSİAD'ı ve MÜSİAD Genel Merkez Yönetimini canı gönülden tebrik ediyorum. Ödül alan arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu programa emeği geçen herkese e, Allah razı olsun diyorum. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.